Herkese merhaba. Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Kasım ayına girdiğimizde birçok kişi artık bahçe işleri bitti diye düşünür. Ama aslında tam tersi. Kışlık sebzeler için Kasım doğru gübreyi seçip uygulama zamanı. Çünkü bu dönemde verdiğiniz destek tüm kış boyunca sebzenizin gelişimini belirliyor. Toprak soğumaya başlarken bitki kökleri yavaşlar. Yapraklar büyümesini sürdürür. Ama tüm güç kaybı yaşanır. İşte tam bu noktada doğru gübre seçimi sebzeyi adeta coşturur. Gelelim işin en heyecanlı kısmına. Kasım ayında hangi gübreler sebzeyi gerçekten coşturur? Hangi karışımlar soğuğa dayanıklılığı arttırır? Doğal mı, kimyasal mı tercih edilmeli? Hadi gelin hepsini en sade ve en anlaşılır şekilde birlikte öğrenelim. Önce şunu bilmemiz lazım. Kasım ayında sebzeler üç temel grupta olur. Birincisi gelişme ve yaprak oluşturma döneminde olan sebzeler. Marul, ıspanak, pazı, roka, dereotu gibi yeşil yapraklar. İkincisi kök gelişimini sürdüren sebzeler. Örneğin havuç, turp, pancar, sarımsak ve soğan. Üçüncüsü karnabahar, brokoli, lahana gibi baş bağlayan çiçek veya meyve kısmını oluşturmaya başlayan sebzeler. Her grup için uygulanacak gübre farklı olur. Çünkü her birinin ihtiyacı birbirinden çok farklıdır. Örneğin yeşil yapraklı sebzelerde azot desteği olmazsa yaprak rengi solar, büyüme durur, verim düşer. Bu nedenle Kasım ayında ıspanak, marul, pazı gibi bitkilere amino asit, DenizYosunu veya MayaKarışımı azotça zengin takviyeler vermek çok faydalıdır. Amino asit bitkinin metabolizmasını canlandırır, yaprakları kalınlaştırır ve donlara karşı direnci arttırır. DenizYosunu ise hem azot hem potasyum içerdiği için hem yeşermeyi hem de dayanıklılığı arttırır. Evde doğal bir destek yapmak isterseniz bir litre suya bir yemek kaşığı yaş maya, bir çay kaşığı şeker ekleyip karıştırın. Bu karışımı yirmi dört saat bekletip sulama suyuna karıştırarak uygulayın. Bu karışım bitki köklerini uyandırır, yaprak gelişimini hızlandırır. Özellikle marul, ıspanak ve pazı gibi yaprak sebzelerinde fark edilir bir gelişim sağlar. Kök sebzelerde durum biraz farklı. Havuç, soğan, sarımsak, pancar gibi bitkiler Kasım ayında kök kısmını kalınlaştırır. Bu nedenle azot yerine fosfor ve potasyum ağırlıklı gübreler kullanılmalıdır. Fosfor kök gelişimini destekler. Potasyum ise şeker dengesini artırır, sebzenin lezzetini ve depolama süresini uzatır. Eğer doğal bir karışım tercih ederseniz ısırgan otu suyu tam bu dönemde mucize etkisi yaratır.
Isırgan otunu bir kova suyun içinde yedi on gün bekletin. Sonra süzüp bire on oranında sulandırın. Bu karışımı kök çevresine uyguladığınızda hem mikroelement hem azot hem de potasyum desteği sağlar. Ayrıca bitkiyi mantari hastalıklara karşı da korur. Özellikle soğan ve sarımsakta bu karışım çok etkili sonuç verir. Gelelim karnabahar, brokoli ve lahana grubuna. Bu sebzeler Kasım ayında çiçek veya baş bağlama dönemine yaklaşır. Artık hızlı yaprak büyümesi yerine iç kısımların sıkılaşması, meyve veya baş kısmının dolgunlaşması gerekir. İşte bu dönemde HumikAsit, Leonardit, DenizYosunu ve potasyum takviyesi çok önemlidir. HumikAsit toprağın yapısını iyileştirir. Besinlerin kök tarafından daha iyi alınmasını sağlar. Leonardit toprağın pH dengesini düzenleyerek köklenmeyi güçlendirir. DenizYosunu ise bu dönemde hem soğuk stresi azaltır hem de çiçek ve meyve oluşumuna destek sağlar. Karnabahar, brokoli veya lahana baş kısmını oluştururken potasyum desteği olmazsa baş gevşek olur, iç kısımlar gelişemez. Bu nedenle Kasım ayında bu sebzelere sıvı potasyum veya DenizYosunu takviyesi yapmak verimi ciddi oranda arttırır. Kasım ayı aynı zamanda mikro element eksikliklerinin de sık görüldüğü bir dönemdir. Soğuyan hava ve nemli toprak, demir, çinko, mangan gibi elementlerin kök tarafından alımını zorlaştırır. Bu dönemde özellikle yapraktan verilen mikro element karışımları çok işe yarar. Bunlar bitkiye hem direnç kazandırır hem de yaprak sararmalarını önler. Doğal bir yöntem olarak ısırgan otu veya kompost çayı da kullanılabilir. Bu tür sıvı organik karışımlar bitkinin mikro element ihtiyacını karşılar ve toprağı canlandırır. Şimdi biraz da bölgelere göre önerilere gelelim. Akdeniz bölgesinde sıcaklıklar Kasım'da hala ılımandır. Bu nedenle büyüme devam eder. Burada özellikle azot ve amino asit takviyeleri tercih edilmelidir. DenizYosunu uygulaması da bu bölgede çok etkilidir. Ege bölgesinde sabah çiği ve gece serinliği başlar. HumikAsit ve potasyum desteği verim artışı sağlar. Marmara bölgesinde toprak soğumaya başladığı için fosfor takviyesine öncelik verilmelidir. Leonardit burada toprağı ısı dengesinde tutarak kök gelişimini destekler. İç Anadolu bölgesinde donlar erken başlar. Bu yüzden DenizYosunu ve HumikAsit karışımları bitkiyi soğuk stresine karşı korur. Karadeniz bölgesinde nem yüksektir. Bu nedenle mantari hastalık riski vardır. Burada ısırgan otu suyu hem koruyucu hem besleyici olarak iki yönlü etki gösterir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da toprak hızla soğur.
ve nem azalır. Leonardit ve potasyum uygulamaları toprağın nem tutma kapasitesini arttırır ve bitkiyi donlara karşı korur. Eğer sebzelerinizin üzerinde çiçek tomurcuğu veya minik başlar oluştuysa artık azotu azaltmanın zamanı gelmiştir. Çünkü fazla azot bu dönemde bitkiyi yeşertir ama meyve baş bağlanmasını geciktirir. Bunun yerine potasyum ve mikro element ağırlıklı desteklerle çiçeklenme hızlanır. Bitki strese girmez. Küçük bir ipucu daha, eğer toprağınız çok kirli ve sıkıysa sıvı HumikAsit veya sıvı Leonardit kullanmak toprağı gevşetir ve köklerin hava almasını sağlar. Ayrıca bu karışımlar toprağın su tutma kapasitesini arttırarak kışın su kaybını azaltır. Doğal karışım sevenler için başka bir tarif. bir litre suya iki yemek kaşığı ısırgan otu suyu, bir çay kaşığı maya, birkaç damla DenizYosunu ekstraktı ekleyin. Bu karışımı on beş günde bir yapraktan veya kökten uygulayabilirsiniz. Hem doğal hem de etkili bir kışlık bitki güçlendiricisidir. Kimyasal gübre kullanacaklar içinse Kasım ayında azot, fosfor, potasyum on yirmi yirmi veya on beş on beş otuz formülleri idealdir. Burada azot, fosfor ve potasyum olarak sıralamayı düşünebilirsiniz. Bu formüller özellikle karnabahar, brokoli ve lahana gibi sebzelerde baş gelişimini destekler. Ancak Ancak uygulamayı mutlaka sabah erken saatlerde veya akşam serinliğinde yapmak gerekir. Toprak çok kuruysa önce sulama yapın, ardından gübre verin. Kasım ayında yapılan bu gübreler sadece verimi arttırmaz. Aynı zamanda sebzelerin soğuk stresine karşı dayanıklılığını da güçlendirir. Bitki besinlerle doygun hale geldiğinde hem yaprak kalınlığı artar hem de hücre yapısı güçlenir. Bu da don olaylarında bitkinin daha az zarar görmesini sağlar. Son olarak şunu unutmayın. Her sebzenin ihtiyacı farklıdır. Ama ortak bir kural var. Kasım'da verilen destek bütün kışı belirler. Doğru zamanda doğru gübre verildiğinde toprakta biriken enerji hem köke hem yaprağa yansır. Sonuçta kışın ortasında bile bahçeniz yemyeşil kalır. Sebzeleriniz dolgun, diri ve lezzetli olur. Kısacası Kasım ayı toprakla dost kalmanın, doğayı besleyerek karşılığını almanın ayıdır. İster maya karışımıyla, ister HumikAsitle, ister deniz yosunuyla yapın. Önemli olan bitkinizi bu dönemde yalnız bırakmamaktır. Bir avuç doğru gübre, bir kova doğru karışım bütün kış boyu taze sebze demektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Renkli doğa ile kalın arkadaşlar.